Dedim ya, biz onların amaçlarını biliyoruz. Onlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir çerçeve çizmek istiyorlar. Onların kendi çizdikleri sınırların içerisinde, kendi belirledikleri kurallar içerisinde, kendine göre belirledikleri adaylarla yarışmak istiyorlar. Onlar istiyor ki Cumhuriyet Halk Partisi yüzde yirmilerin partisi olsun. Cumhuriyet Halk Partisi yüzde yirmilerde kalsın. İstanbul'da merkez ilçelerden birkaç tanesini alsın. Ege kıyılarında, Akdeniz kıyılarında bir bölüm belediye ile idare etsin. Biz de böyle bu kervanı yürütelim istiyorlar. Biz o çerçeveyi hiç kabul etmedik. Biz o çerçeveyi hiç kabul etmediğimiz için işte on iki metrekarede zindanda başı dimdik Ekrem İmamoğlu direniyor. O çerçeveyi kabul etmediği için işte. Yani bize diyorlar ki siz kumda oynayın, durun oralarda. Biz onu da reddettik. Biz kumda oynamayı değil, okyanuslara açılmayı seçtik. Genel Başkanımız Özgür Özel'le, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Ekrem İmamoğlu'yla, örgütümüzle ve en önemlisi milletimizle bugün yüzde kırkları aşmış bir siyasi partiyiz. İktidar partisi de yüzde yirmilere doğru geriliyor şu anda. Bütün hırslarının, bütün hınçlarının tek sebebi bu. Sadece bunun için. Tek dertleri koltuklarını korumak. Ama şunu unutmasınlar. Zalimin zulmü ne kadar artmışsa gideceği gün de o kadar yaklaşmıştır. Bugün Cumhuriyet Halk Partimiz Türkiye'nin birinci partisidir ve Türkiye'nin birinci partisi ilk genel seçimlerinde iktidar partisidir.